Merhaba arkadaşlar, ben Semih. Sizlerle birlikte arkadaşlar görmüş olduğunuz REMİELİ destesiyle oynayacağız. Bu sefer iki evrimim var. Geçen duvar yıkıcılar evrimi çıkmıştı. O yüzden bir maç atayım dedim. REMİELİ destesiyle bir videosunu çekeyim dedim. Şöyle hemen bir maçımıza başlayalım. İlk rakibimizi hemen bulduk. Tamam, madenci artı duvar yıkıcıları gönderelim. Adam tersten 6 iksir bastı. Tamam, çok güzel. Şimdilik bir bomba kulesini dikelim. Büyülü okçu atacağım. Herhalde vuracak değil mi o? Vurdu. Neyse, daha fazla vurmadı. Tamam. Onu tutmamız lazım sağ taraftan. Bayağı hasar alacağız yoksa. Tamam, çok güzel. Büyülü okçu da vuruyor. Şöyle bir Valkür. İkisini de alırız zaten Valkür'le birlikte. Hatta o onu alsın. Tamam, şuradan bir tomruk yollayalım yoksa onlar grup halinde saldıracak. Valkür de bir tane vurdu. Çok güzel. Direkt duvar yıkıcılarla çıkalım bence. Hadi patla orada. Çok güzel. Şöyle büyülü okçu atalım. Hadi temizle. Tamam, çok güzel. Şöyle iskeletler atalım hatta önüne. Daha da fazla çalışsın. Şimdilik bir şey atmayalım. Rakibimizi bekleyelim. Şuradan bir şövalyeyle çıkmak istiyorum. Madenci. Tamam, çok güzel. Tuttuk onu da. Tamam, bomba kulesi. Şöyle bir tomruk. Mini Pekka'yı da temizledik. Şimdi güzel bir atağa çıkabiliriz. Ama ilk önce büyülü okçu atmak istiyorum. Tamamdır. İksirimiz dolsun direkt. Valkür artı duvar yıkıcılar. Hatta şöyle madenci de atmak istiyorum. Tamam, çok güzel. Hadi. Okey be. Orayı da aldık. Şövalye, büyülü okçu. Şuradan bir tomruk atalım. Duvar yıkıcılar. İyi oyun diyelim rakibimize. Temizledik. Çok güzel. Kaç kupa aldık? 29. Tamam, ikinci rakibimizi de bulduk. Kupası bizden 5 kupa yüksek. Madenci oraya sağlam vur.
Ya abi illa iki maçtır da bu geliyor karşımıza. Bu arada bizim şey neydi onun adı? Temizlemiş. Büyülü okçuyu. Büyülü okçuyu diyorum ya. Neydi onun adı? Şunu bir koruyalım. Alıyordu az daha. Bir tane vurdu. Hadi. Neyse Valkür atalım. 15 seviye temizler onu. Adamda elektro büyücü vardı. Elektro. Ben de ismini iyice şaşırıyorum hepsinin. Şuradan bir duvar yıkıcılar da gönderelim. Elektro atacak mı yine? Yok, hiçbir şey atmadı. Maşallah. Bravo diyelim rakibimize. Vay be diyor. Bravo diyelim tekrardan. Reis o nasıl test atmak yani? Duvar yıkıcılar kuleden geri döndü. Hala vay be diyor. Oğlum sen yanlış yapıyorsun. İyi oyun diyor. Teşekkürler diyelim maçı saldığı için. Saldı mı onu da bilmiyorum ama. Salmamış at kafası. De iyi oyundu diyor. Şövalye. Tamam, çok güzel. Ona yetmez hocam. Şöyle bravo diyelim ya. Adamın yaptığı ataklar çok tehlikeli bu arada. Mazallah kulemizi falan alır. Tamam, iksiri bekletelim biraz, dolduralım. İksir dolsun. Adam belki mega falan atar. Mega şövalye yine tehlikeli. 11 seviye olsa da. Şöyle bir madenci. Da iskeletler artı şövalye de atalım. Adam bir şey atmıyor diyecektim. Atmış. Şuradan bir duvar yıkıcılar gönderelim. Şöyle bir büyülü okçu. Ya bu yaptığın ibnelik hocam. Sal maçı gidek işte. Daha ne bekletiyorsun? Aldık aldık. Hiç ağlama. Şuna benim emoji atacağım da. Benim emoji yok burada. Tamam. Ya amına kodumun seyyar satıcısı, 2025 yılındayız. Hala seyyar satıcı var ya. Dikkatimi dağıttı pezevenk. Bomba kulesini atalım. Şöyle bir tomrukla yumuşatalım. Yapamadık. Neyse ya. Hasarı alalım zaten. Yıkılmayacak bizim kule. Bilerek geç atmak istedim. Bizim büyülü okçu onun büyülü okçusunu alır. Şöyle bir şey yapalım.
Tamam, o özellik basacak bak şimdi. Biliyorum enayiyi. Lan adamda Pekka da varmış. Şimdi iskeletler. Tamam ya, benim Valkür onu alır. 11 seviye oldu bu arada, tehlikeli. Riskli. Tamamdır. Harbi adamın kartları riskli yani. Onlara gerçi atmak zorundayım. Şövalye atalım. Ölmüş iskeleti attı onu da ya. Allah kahretsin. Oy, büyülü okçuyu nasıl şaşırttım ama. Büyülü okçuyu adeta domaltıyorum. İki vuruşta aldı benim şeyde. Şövalye. Adamın kendi kulesindeydik zaten. Altın şövalyeyi. Bak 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 bak. Geri zekalı seni. Sanki ben ona izin vereceğim de sana. İskelet ordusunun dönmediğini düşünüyorum ama geri zekalı Pekka'sı dönmüş. Benim duvar yıkıcılardaki geri zekalılık şaka mı? Şunu şöyle bir sabitleyelim. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam, çok güzel. 5-6 tane vurduk zannedersem. Ben saymadım daha fazla ama. Tam arkadan Valkür'le şimdiden bir çıkalım. Ona tomruk atacağım. Birazcık daha gelsinler. Oğlum aldım kuleyi, daha ne istiyorsun? Bırak sal da gidelim amına koyayım. Ona zehir de atıyor. Valkür yürüsene amına kodumu kaltağa. Oy Valkür bak. 15 seviye olduğu için ölmüyor. Ne varsa atalım şuradan. Aldık aldık. Adam o kadar çırpındı. Bir 10-15 saniyede ana kulesinin anasını ağlattık. 31 kupa aldık bu arkadaştan da. Video 8,5 dakika olmuş. Bir maç daha atalım. Tamam, dördüncü rakibimizi de bulduk. Papu Jija 1. Madenci. Artı bir tomruk da atarız belki. Bir şey atmadı. Tamam, şövalye. Eyvah diyor. Neye eyvah diyorsun hocam? Tamam, bomba kulesi. Bizim şey ne vurdu ona ya? Blokçuya bak, kuleyi tek başına neredeyse alacak.
Tamam, çok güzel. Tek sıkıntı Tesla orada olduğu için duvar yıkıcı basamıyorum köprüden. Ya evrimler fazla bir işe yaramadı da sayılır yani. Çünkü fazla evrim çeviremedik. En iyisi madenci atmak şuraya doğru. Valkür gidene kadar. Az siktir. Şöyle bir tomruk çevirelim. Ondan sonra büyülü okçu şöyle atsak. Büyülü okçuya şey atıyor adam. Neydi onun adı? Oklar atıyor. Sal hocam sal. Seni de domalttım. Büyülü okçu aslında çok güzel kart da canı çok az ya. İki tane hatta üç tane ana kuleye vurdu. Çok güzel. Biz kulelere hiç hasar bile almamışız. Adam bir de 12 seviye. Diğerlerinden daha düşük. Diğerleri 11 falandı. Tamam. 2x'e girmemize de bir 10 saniye falan var. Şimdilik bomba kulesini iksir doldu atalım. Büyülü okçuyu atalım şöyle. Geri zekalı büyülü okçu. Şuna vursana. Şimdi orada sabitleyeceğim şövalyeyle. Tamam, çok güzel. Sabitledik onu. Madenci atalım. Hatta şöyle bir Valkür de atmak istiyorum. Sana bir tomruk gönderelim. Büyülü okçu. Lan sal maçı. Namusunu mu kurtarıyorsun? Hadi be. Tomruk. O köprüden geçemez herhalde. Geçemedi sayılır işte. Sırf şunu inadına göndereceğim. Maşallah şimdi mi aklına geldi maçı salmak? Hala daha savunma yapıyor. Şuna şunu atalım. Sinirimi bozdu. 30 kupada aldık. Bakalım kaç kupa olmuşuz. Şu ödüllerimizi de alalım bakalım hangi şampiyonu verecek. Ben de olmayan bir şey at. Tamam, çok güzel. Güçlü madenci açıldı. Şuradan 200 taş, başka bir şey var mı? Yok. Buradan ne veriyor? Şu flamayı verdi. 6192 kupa olmuşuz. Neredeyse 6200'üz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup açıp videoya da like atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.